Şu an her şey normal galiba. Biraz teknik bilgilerde ufak tefek hata olabiliyor bazen. Benle de alakalı olmayan. Evet, yeni bir sureye başlıyoruz. Tur suresi kırk dokuz ayet. Bakalım bugün neresine kadar geleceğiz? Sure bize açacak mı kendini, konuşturacak mı, konuşturmayacak mı bilmiyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Evet, e, Mekke'de vahyin rehberliğinde on ikinci yılda yetmiş altıncı sure olan Tur suresine geldik. Mushaf sırasına göre elli iki sıra, elli ikinci su-, sıradaymış ve kırk dokuz ayetten oluşuyormuş. Sanki böyle gizli kaçak bir iş yapmışım da suç işliyormuşum gibi bir his var üzerimde. Ama e, hiç gizli kaçak da iş yapmadım, suç da işlemedim. Bedenim neyi suç olarak algıladı bilmiyorum. Elim ayağıma dolaştı. Heyecan yaptım sanki. Sebebini de bilmiyorum. Biraz bilgisayarla uğraşmıştım. Herhalde onunla alakalı bir şey, garip bir şey oldu. Yani sanki böyle gizli bir şey yapmışım da sesim titriyormuş, elim ayağım çekiliyormuş gibi. Neyse, bakalım açığa çıkar biraz sonrasında. Tekrardan Bismillahirrahmanirrahim. Sure iniş zamanı üzerinden bana ne diyor? Vahyin on ikinci yılında Mekke'deyiz. En sıkıntılı günler yaşanıyor. Vahiy en büyük manevi besin kaynağı idi. Nasıl çok acıkan bir insan bugün yemekte ne var sorusunu sorar, sahabe de soru soruyordu. Bugün vahiy sofrasında ne var? İnen vahyi duvara asma anlamında bir muamele yoktu. Kitabı da Kur'an-ı Kerim'i de rafa kaldırma gibi bir şey yoktu. Direkt hayatın içerisinde uygulama vardı. Ee, inen vahiy önce okunuyor, asıl mesele bu ve yaşanıyor. Sonra da şart, şartların el vermesine bağlı olarak muhtaçlara taşınıyordu. Mesele onu rafta tutmak değilmiş yani. Bana ne diyor? Sen ne yapıyorsun? Kur'an ihtiyaç listesinde kaçıncı sırada? En iyi tanıdığın şeyler sıralamasında önde mi, arkada mı? Kur'an ihtiyaçlar listesinde kaçıncı sırada? Düşünmek lazım. Sure ismi üzerinden bana ne diyor? Senin için yalnızlık ne anlama geliyor? Müthiş koçluk yapmıyor mu ya? Senin için yalnızlık ne anlama geliyor?
Sina Dağı, Tur Dağı olarak da anılıyor. Tur, Ulu Dağ anlamında. Tur, Tur, Ulu Dağ anlamında. Bazı peygamberlerin hayatında dağın ayrı bir yeri vardır. Hazreti Adem Aleyhisselam deyince Arafat, Hazreti Nuh Aleyhisselam deyince Cudi, Hazreti Musa Aleyhisselam deyince Tur, Hazreti İsa Aleyhisselam deyince Zeytin, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem deyince Hira, Nur, Sevr ve Uhud dağları akla gelir. Hiç böyle düşünmemiştim. Dağlar ve peygamberler. Hazreti Muhammed'de üç tane var. He. Büyük zatlar dağlara genelde inziva ve uzlet için çıkmışlardır. Ben buraya nefes açısından bakarsam, yukarıya çıkıldıkça nefes alıp verme zorlaşır. Bir dirençle karşılaşır insan ve yine evliyalara bakınca evliyaların hayatında da dağda olmak var, yalnız kalmak var. Müthiş bir tefekkür. Oksijen zorluyor, oksijen alıp vermek. İçeriden bir hal oluşuyor. Sıkışma. Ve sıkışınca ne doğacak bakalım. Onların hayatlarında yalnız kalmak demek, riya ve sum'adan, gösterişten ve yapılanı duyurmaktan uzak, Allah ile en sevdiği ile baş başa kalmak demekti. Bana ne diyor? Genelde insanlar yalnız kalınca şu iç üç şeyden biri olur. Can sıkıntısı. Bende yok can sıkıntısı. Yalnız kalmayı da seviyorum. Okuyorum, araştırıyorum. Oh, kimse yok. İstediğim her şeyi yapabilirim. <laughs> Sizde ne oluyor bilmiyorum ama bende biraz oh istemediğim hiçbir şey yapmak zorunda değilim oluyor. <laughs> İstediğim her şeyi yapmaktan ziyade istemediklerimden kurtulmak gibi oluyor. Mecburi yemek yapma zorunluluğum yok. Çocuklar işte evde olmadığında oh kimseye karşı herhangi bir sorumluluğum yok. İstediğim her şeyi yapabilirimin tam zıttı, istemediğim her şeyden özgürleştim de demek oluyor benim için. Üçüncü madde, Rabbimle baş başayım. Doya doya, dola dola kulluk yapabilirim. Sizde hangisi oluyor? Üç tane madde saydı. Belki daha fazlası da olabilir. Oh, kimse yok. İstediğim her şeyi yapabilirim. Can sıkıntısı ve diğeri de Rabbimle baş başayım. Bir yerde denk gelmiştim. Üç gün, üç gün kendi başına kalabilen ama okumak yok, telefon yok, tablet yok, televizyon yok. Hiçbir şey yok. Kendiyle üç gün kalıp da çıldırmadan zaman geçiren bir insan kendi e, veliliğine, dahiline ulaşır diyordu. Tüm korkularından arınır diyordu.
Denemek istedim bunu. <laughs> Bakalım ne zaman hayata ve uygulamaya getirebilirim bilmiyorum. Ee, yalnızlıktan da karanlıktan da korkuyorum. Hele buradan daha çok <laughs> korkuyorum. Çünkü dubleks. Ee, ama daha büyük terbiye tahmin ediyorum ki anamın evinde olur. Köydeki evde olur. Burada yine korkmam ama köydeki evde acayip korkarım. Bu durumda anam ciddi anlamda kazançlı. Çünkü hayatı öyle geçiyor zaten genel olarak. Evet, büyükler aslında bunu yaşıyorlar. Yani ebeveynlerimiz, sizlerin ailesi kalabalıkta mı bilmiyorum ama benim ebeveynim kalabalıkta bir yerde değil. Bana ne diyor? Genelde insanlar yalnız, ha bunu söyledik. Sure öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? Beklerken ne yapıyorsun? otuz birinci ayet şöyle diyor. Bekleyin. Ben de sizinle beraber bekleyenlerdenim. Acaba Efendimiz ve sahabe Efendimiz beklemeyi nasıl anlıyordu? Nasıl bekliyorlardı? Ben beklemekten nefret ediyorum. Kararsızlıktan nefret ederim. O yüzden en kötü karar bile kararsızlıktan daha iyidir derim ve bir karar veririm. Genelde aktif eylem halindeyimdir. Aha, onların beklemesi aktif beklemeydi. Cevap geldi. Bu bekleme rehber öğretmenin öğrencisine e, öğrencisine imtihanı bekleyelim demesi, bekleme süresini de hazırlanarak değerlendirmesi gibi bir şeydi. Bu bekleme hamile bir annenin dokuzuncu ayı beklerken sürekli hareketlerine ve beslenmesine dikkat ederek beklemesi gibi bir beklemeydi. Bu bekleme çiftçinin hasat zamanını beklerken bitkinin bakım ve görünümü ile ilgili gerekenleri yaparak beklemesi gibi bir şeydi. Bu beklemelerde sünnetullah'ın işleyişi genelde şöyledir. Saat ve tarih verilmez. Beklemeler sürerken azap geciktikçe ehli dalalet şımarır ve baskılarını da artırır. Ehli imanın da imtihanı her geçen gün daha da zorlaşır. Zaman değişir, isimler değişir ama imtihan dekorundaki bekleme sınavı hiç değişmez. Çünkü beklerken haslar ve hamlar ortaya çıkar. Ham mısınız, has mısınız? Meditasyonda da biliyor musunuz? Durmak, beklemek, hiçbir şey yapmamak vardır. Ve bir cümle duymuştum. Hamlar meditasyon yapamaz. Hamlar meditasyon yapamazmış. Duramazlarmış hamlar. Kendimi de ham <laughs> kategorisine koymuştum. Ben iki dakika şey derdi adam, kurtlu musun, ne durmuyorsun diye. Hani hiperaktif dediğimiz tipler var ya. Aslında bir şey biraz durmakla oluyor. Ve diyor ki çünkü beklerken haslar ve hamlar ortaya çıkar. Bana ne diyor? Hedeflerin var mı?
Hedeflerin var mı? Yine bir koçluk sorusu geldi. Onlara ulaşmayı beklerken ne yapıyorsun? Ben aktif sabır halinde bekliyorum. Kesinlikle hedeflerim var. O hedeflerim üzerine her gün, her gün, her gün bir şey yapıyorum. Her gün. Süreci inşa eden ayetlerden güneşin benzerini getiremedikleri gibi manevi bir güneş gibi insanları aydınlatan Kur'an ayetlerine de benzer getiremeyecekler. Bu konuda meydan okuyabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Musa'nın vahiy aldığı Tur Dağı, yayılmış ince deri üzerine satır satır yazılmış olan kutsal kitap, bayındır, bayındır bakımlı mamur bir ev olan Kabe, yükseltilmiş gök kubbe, kıyamet günü alev alev yanıp kaynatılan denizler şahit olsun ki, Rabbinin geleceğini haber verdiği kıyamet günü ve cehennem azabı mutlaka gerçekleşecektir. Dağlar şahitlik yapsın, kitap şahitlik yapsın. Dağ, kitap, ev, gökyüzü, deniz. Ne anlatıyor burada? Ee, onu hiçbir güç engelleyemeyecektir. O gün gök şiddetli sarsıntıyla öyle bir sarsılacak. Sabit görülen dağlar kökünden koparılmış ağaçlar gibi yerinden öyle bir oynayacak ki, işte o gün peygamberin getirdiği mesajları yalanlayanların vay haline. Onlar ki içine düştükleri şirk bataklığında debelenip duruyorlar. O gün herkesin hesabı görülür ve şöyle denilecek, denilerek cehennem ateşine atılırlar. İşte dünya hayatında yalanlayıp durduğunuz ateş budur. Dünyada bu azabı haber veren Kur'an ayetlerine bu sihirli bir söz diyordunuz. Şimdi ateşin içindesiniz. Ne oldu? Yoksa bu ateş de mi bir sihir? Yoksa siz dünyadayken hakikati görmüyormuşsunuz. Bu sihir falan değil, gerçeğin ta kendisi. Haydi girin oraya. İster dişinizi sıkın, ister feryat figan edin. Artık tercih sizin. Bilin ki siz sadece günahlarınızın cezasını çekmektesiniz. Bunun yanında hiç şüphesiz dünyada her günahı ateş gibi gören, ateşten uzak durduğu gibi günahtan da sakınıp uzak duran muttakiler cennetlerde ve nimet içindedirler. Rablerinin kendilerine verdikleriyle sefa sürerler. Rableri onları cehennem azabından korumuştur. Artık cennet önlerinde bir sofra olmuştur. Orada onlara yaptıklarınıza karşılık afiyetle yiyin için denilir. Onlar cennette saraylar içinde sıra sıra dizilmiş tahtlara kurulacaklar. Biz onlara ahu gözlü hurileri de eş olarak vereceğiz.
Ne dede, nine, anne, baba gibi iman edenler ile iman ve ibadet yolunda onları örnek alan, onları izleyen evlat, torun gibi nesilleri cennette buluştururuz ve yaptıkları hiçbir güzel davranışı karşılıksız bırakmayız. Fakat cennetteki bu buluşmanın ön şartı dünyadan imanlı gitmektir. Çünkü herkes kazandığı şeyler karşılığında rehin tutulmuştur. Yani herkesin akıbeti kendi amellerine bağlanmıştır. Onlara canlarının istediği çeşit çeşit meyvelerden ve en lezzetli etlerden bol bol vereceğiz. Çünkü or- o yüzden orada menü çok zengindir. Meyvelerden bahsediyor ve etlerden bahsediyor, lezzetli etlerden. Orada birbirlerine karşılıklı kadeh sunarlar ama bu kadehlerin içinde kişiye sarhoşluk verip aklını devre dışı bırakan içki yoktur. O yüzden burada içtikten sonra ne bir saçmalama vardır ne de bir günaha girme. Sedefe gizlenmiş, inci gibi pırıl pırıl gençler onlara hizmet etmek için çevrelerinde dolaşıp dururlar. Cennettekiler eski günleri yad ederek birbirlerine dönüp sorarlar. Doğrusu biz derler, daha çol önce çoluk çocuğumuzla birlikte dünyada yaşarken sonumuz ne olacak diye endişe edip Rabbimizin azabından korkardık. Geçmişi hatırlama var. Cennette dünyayı hatırlama var. Şükürler olsun Allah bize dünyada imanı, ahirette de adı cennet olan bu güzel mekanı vermekle lütufta bulundu ve bizi cehennemin yakıp kavuran azabından da korudu. Çünkü bu dünyadayken sadece ona kulluk eder, sadece ona yalvarırdık. O da dualarımızı kabul etti, bizleri korktuğumuzdan emin eyledi. Şüphesiz o dünyada sınırlı iyilik eden kullarına sınırsız iyilik eden ber, özellikle mümin kullarına karşı çok rahmetli, merhametli olan Rahim'dir. Dünyadayken sadece ona kulluk etmek, ona yalvarmak. Cennete gitmenin şartlarından bir tanesi. Ey Resulüm, sen sana denenlere aldırma. İnsanları bekleyen akibetten bahisler açarak öğüt ver. Rabbinin lütfuyla sen onların dediği gibi ne bir kahinsin ne de bir mecnun.
Bu gerçeğe rağmen yoksa onlar hala bu adam bir şairdir, başına bir felaket gelmesini ve zamanın çarkları arasında yok olup gitmesini bekliyoruz mu diyorlar. Onlara de ki madem öyle bekleyin bakalım. Ben de sizinle beraber Rabbimin hakkımızdaki hükmünü bekleyenlerdenim. Ey Resulüm, sana hem kahin, hem şair, hem de mecnun demeyi onlara kendi akılları mı telkin ediyor? Eğer öyleyse bir kişinin hem yüksek zeka gerektiren bir kahin ve şair, hem de akli muvazenesi gelip giden bir mecnun olması akıl kârı bir iş değildir. Yoksa onlar akılla işi olmayan, ağızlarına geldiği gibi konuşan azgın bir güruh mu? Tutmuşlar bir de Kur'an'ı Muhammed kendisi uydurmuş diyorlar. Hayır, aslında onlar gerçeği biliyor fakat inanmak istemiyorlar. Eğer doğru iseler mucize olan bir kitabın okuma yazma bilmeyen ümmi bir insan tarafından yazılacağına inanıyorlarsa hadi toplansınlar bütün söz üstadlarını onun benzeri bir söz getirsinler. Çok istiyorlar ama aciz kalıyorlar. O yüzden de bir türlü benzerini getiremiyorlar. Peki o zaman neden inanmıyorlar? Ne o? Yoksa onlar hiçbir yaratıcı olmaksızın mı yaratıldılar? Yoksa onları yaratan bizzat kendileri mi? O yüzden mi hesapsız kitapsız yaşıyorlar? Yoksa gökleri ve yeri bizzat onlar mı yarattılar? Aslında bu sorular onlara daha önce soruldu ve her seferinde yaratan Allah dediler. Fakat onlar Allah'a kesin inan, kesin olarak inanmıyorlar. Eğer inansalar Allah'tan gelen kitabı ve peygamberi kabul ederler. Yoksa onlar Rabbinin lütuf ve rahmet hazinelerine sahip olduklarını sanıyor ve bu yüzden de bütün gücün kendilerinde olduğunu mu düşünüyorlar? Yoksa onların üzerine çıkıp göklerde melekler arasında konuşulan gizli sırları dinledikleri bir merdivenleri mi var? Şayet onların arasında göklere yükselip melekleri dinleyebilen biri varsa, öyleyse gelsin apaçık delillerini ortaya koysun da görelim. Yoksa beğenmediğiniz kızlar, ona varlığı ile övündüğünüz oğullar da size öyle mi? Yoksa ey Muhammed, sen yaptığın davet karşılığında onlardan bir ücret istiyorsun da bu yüzden onlar ağır bir borç altında mı eziliyorlar? Yoksa gayba ait bilgiler kendi yalanlarında neyin hak, neyin batıl olduğunu mu onlar mı yazıyorlar? Yoksa sana bir tuzak mı kurmak istiyorlar? Asıl tuzağa düşecek olanlar, düşecek olanlar müşriklerin ta kendileridir. Yoksa onların Allah'tan başka himayesine sığınacakları bir ilahları mı var?
Oysa Allah onların ilahlık, ilahlık yakıştırdıkları şeylerden yüce, münezzehtir, yüceler yücesidir. Ey Resulüm, bu yoksaları ne kadar çoğaltırsan çoğalt, ortada onların inanmamalarını haklı çıkara, çıkara, inanmamalarını haklı çıkaracak hiçbir delil yok. Aslında daha fazla da soruya da gerek yok. Çünkü bunların bahane getirmede üstlerine yok. Eğer bunlar gökten taş gibi büyük parçanın üstlerine düştüğünü görecek olsalar bile o durumda iman etmek yerine bu olsa olsa yoğun bir bulut kümesidir derler. Şimdi burada sorularla irşad ve tebliğ dedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ayette yoksa, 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 yoksa diye soru sordu. Arka arkaya soru sordu. Benim bildiğim ilk, e, ikna tekniklerinden üç soruyu arka arkaya sorarsınız. Üç soruyu arka arkaya sorarsınız. Üç soruya da evet cevabı aldıktan sonra dördüncü soruya kesinlikle evet cevabı alırsın. Kur'an kaç kere sordu? Dokuz kere sordu. Dokuz, dokuz. Tam dokuz kez. Ve dedi ki, biz bütün bu soruları soruyoruz ama onlar bunu sallamayacaklar. Ama sormaya da devam ediyorum. Yani güçlü bir şekilde sorular geldi. Sormaya da devam ediyorum. Çünkü inkarlarında onlara kapıyı kapatıyor. Ben diyor sana bu kadar soru sordum. Hepsine evet, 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 evet diye cevap verdi. İtiraz edecek hiçbir delilin yok. Ama buna rağmen üstüne bir toz bulutu gelse seni helak edecek. Yok canım yanlış görmüşümdür. Olsa olsa o buluttur dersiniz diyor. Bu kadar inatçı, bu kadar körsünüz diyor. O zaman böyle insanlarla, böyle insanların dediğinin de herhangi bir önemi yok. Sana sihirbaz diyecekler, mecnun diyecekler desinler. Çünkü onlarda akıl yok. Dokuz tane soruya evet deyip hala itiraz ediyorlar ise bu insanın bu konudaki kabiliyeti çok düşük. Kabiliyeti çok düşük olan bir insanın size iyi ya da kötü demesi de hiç bağlamasın. Kapasitesi yok. O korkunç gün gelip çatınca da yaptıkları planları ve tuzakları kendilerine hiç fayda vermeyecek, hiçbir yerden yardım da göremeyecekler. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Tuzak kuranların en hayırlısı Allah'tır. Onlar Allah'a tuzak kurdular. Allah da onlara tuzak kurdu. Allah tuzakları başa geçirecektir. Kim tuzak kuruyor ise yine tuzaklarını kendi başlarına geçirsin.
Fakat o müşriklere ahir, ahirette çekecekleri bu cezadan ayrı olarak dünyada ve arkasında kabir hayatında da peşin bir ceza bekliyor ki ne var ki onların çoğu bunun bilincinde değiller. Ey Resulüm, tekamül, kıvam ve liyakat yolunda yaşamanız gereken bir süreç var. Süreç var. O zaman sabretmen gerekiyor. Rabbinin hükmüne sabret. Müthiş bir cevap geldi bak. Tekamül, kıvam, kıvam ve liyakat yolunda yaşamanız gereken bir süreç var. Rabbinin hükmüne sabret. Korkma, sen bizzat bizim koruma ve gözetimimiz altındasın. Yeter ki Rabbinle gönül bağını sürekli canlı tut, ilahi buyrukları yerine getirmek üzere her ayağa kalktığında, her namaza durduğunda Rabbini hamd ile tesbih et. Her ayağa kalktığında Rabbini hamd ile tesbih et. Ayağa kaldıran Rabbime şükürler olsun. Bana yürüme gücü veren Rabbime şükürler olsun. Bana hareket etme kabiliyeti veren Rabbime şükürler olsun. Tabi burada ibadeti de kastediyor ama ben bunu biraz daha farklı boyuta algıladım. Özellikle gecenin bir kısmında, teheccüd vaktinde ve seher vakti, sabah namazı sonrasında yıldızlar kaybolup giderken onu tesbih et. Seher vakti, seher vakti diyoruz. Sürekli seher vakti, seher vakti. Ha, nasıl bu gecenin sabahı var? Mekke gecesinin de Medine denen bir sabahı olacak ve o sabah yakın. Bizim de hayatımıza bir Medine şehri güneşi doğsun. Ay doğdu üzerimize veda tepelerinden. Allah sıkıntıda olanlara bir ay, bir güneş doğdursun, bir medeniyet e, meydana getirsin diyelim. En büyük sıkıntı ilahi olana, yani dinin yayılmasına engel olana gelen sıkıntıdır deniliyor. <clears throat> Ve o zaman diyeyim ki Allah'ım senin dinini yaşamamız önündeki engelleri kaldır, bizi senin rızan uğruna hal dili ile yaşayanlardan eyle, senin razı olduğun insanlardan eyle diyelim. Daim hamd ve şükürde olmayı nasip eyle. Hakikati hakikat olarak anlamayı, görmeyi, bilmeyi ve yaşamayı, senin razı olduğun, senin dinin olan, gerçek dinin olan İslam'ı öğrenmeyi, anlamayı ve yaşamayı nasip eyle.
Evet, e, Tur suresi böylece bitmiş oldu. Teheccüd vaktine. Bu, bu bir kitap okumuştum ama hangisi çok emin değilim. Hayalleri olanlar asla uyumazlar olabilir. Zamanı yönetmenin on altın yasası olabilir. Çok eski kitaplardan bir tanesiydi. Orada başarının üç, başarının anahtarından bahsediyordu bir adam, yazar daha doğrusu. Ve diyordu ki bizim üç altın saatimiz var. Bu üç altın saatte kimse kimseye karışmaz. Kişi, biz hepimiz bu üç saatte oturur, Yaradan'a şükranlarımızı sunarız ve işte e, kendimizi gözden geçiririz diye bir ifadeydi. Ben bu ifadeden çok etkilenmiştim ve haliyle kendimdeki eksikliği görmüştüm. Ki şöyle, hani benim hayatımda hep erken kalkmak var çocukluğumdan itibaren, üniversite hayatım da dahil olmak üzere ama hani çok sistematik değilim. Yani onlarda gördüğüm şey çok sistematik olan gidişiydi. Ve e, onun saati, kutsal saatleri dört ve yedi idi. O dönemde okuduğumda dört ve yedi arasındaki saate baktığımda teheccüd vaktiydi, namaz vaktiydi, sabah namazı vaktiydi ve kerahat vaktini kapsayan bir süreydi. Dedim ki Allah çalışanı hak ettiğine veriyor. Müslüman olmak bizim bir şeyi hak ettiğimiz anlamına gelmiyor. E, gayret edene, çabalayana veriyor. Yoksa ben Müslümanım, ezan okuyunca namaza kalkarım, geri gene yatarım diyen biri yol alırken biri yolda kalıyor. Allah yol alanlardan olmayı nasip eylesin. Bu sure kırk dokuzuncu ayet bana tekrar o paragrafı fark ettirdi. Bir de dağlardan düşünmek lazım. Dokuz tane, yani bir sürü peygamber üzerinde dağdan bahsetti. Tur Dağı, Sina Dağı. Düşünmek lazım. Neden dağlar var? E, artı düşünme, hani keşişler de dağlarda, büyük zatlar da dağlarda. E, buralar sarp yokuş. Bakmak lazım. Bir de ilk şeyde, yani ilk kaç ayette, e, on tane ayette böyle her yeri şahit tutarak başladı. Dağ, denize, gökyüzüne önem, yani böyle netlik söyleyerek başladı. Artı bir de dokuz ayette arka arkaya soru sorması bana ilginç gelen yerlerden biriydi. Allah idrak etmeyi nasip eylesin diyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Ee, sonraki sure Mülk suresiymiş. Allah nasip ederse Mülk suresiyle ilerleyen günlerde devam edeceğiz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.